Ee, kanka istersen gel ya.
Geleceğim geleceğim.
Kimsenin oraya gel- geleceği yok ha.
Aa araç araç araç. Geliyor geliyor geliyor. Soldan geliyor. Hazır mısınız?
Tesla abi.
Memo.
İşte.
Memo'ya gidiyor bu arada.
Tarayın beyler tarayın. Tara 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 tara. Devam. Oy helal.
Evet, tamam. Kaç kişi?
Helal olsun ya.
İki.
İki.
İki kişi. Aa şurada baygın tutuyor ya.
Burası hala duruyor, evet, evet.
Kalkan arkası.
Ha ben bayıltmıştım da. Uyandırmışlar değil mi?
O kalkanlarını kaç mermide gidiyor acaba?
Onu yeni tuttu kaldı. Onu var ya gitmiyor. M G ile taradım bir şarjör bitmedi. M dörtle de taradım patlamadı.
Burası alan mı iki yüz metre? Alan.
Adam alan.
Abi alanı veriyor.
Aynen abi.
Bu yine bayıldı da takım arkadaşı
Uy çok güzel.
Ay alandayız.
uyandırıyor bile. Ay oraya daldılar.
Daha alanda.
Hmm. Lan benim kilim geleydi lan zaten kilim az. Şş, baygın bu tarafa dön, bu tarafa dön, bu tarafa dön.
O baygın değil mi ya?
Evet evet.
Hı?
Kardeşim bu tarafa dön.
Onu kıramaz mıyız? Korkutalım.
Kırsana. Görmüyor musun? Beni alsana. Memos, beyler sağ. Aa bana bakıyor.
Gel abi gel. Gel gel gel.
Yunus oradan gözükebilirsin. Yunus kafana dikkat et.
Görmez görmez. Görüş yok ya.
Eve verme ihtimali yüz. Yüzde yüz.
Yok ya, bu alanda var ya, eve verirse artık oynamayalım kanka ya.
Abi.
Verecek başka yer yok.
Abi çıkmıyor bir tane. Aa eve
Başka vereceği
Eve kafa geliyor.
kafa geldi. Abi şeyin ka kafa atıp çatısına çıkılır ha. Çok iyi.
Aa, adam çatıda değil mi? Ha bak.
bir arkadaş. Bunlar gözükmüyor değil mi?
Şu cover'ın olduğu yer var ya. Orada birisi var.
Ya.
Tamam dört biziz. Abi şuraya bir bomba iki kişi ya. Ulan alana. Aha, bir.
Gitti bile.
İki.
<laughs> Harbiden iki kişi. Kafaya mı gitsek abi ya?
Bitti mi?
Kafaya gitsek mi Ersin abi?
Abi şuraya kapıya gidebiliriz ha. Şu an iki baygınları da var.
Bombalarız ha. Bombalarız ha.
Olur valla. Araç nerede?
Burada beklemenin anlamı yok.
Burada.
Buraya
Bas bas.
Bir kişi olmadı.
bitirdiler.
Mehmet abi sağda. Alan dışı mısın Mehmet?
Memo orada dursana kanka. Aa.
Oy gördün mü?
Evet, kalabalık orası.
Evet. Ay benim kitim yok.
dört v dört kalmış olabilir miyiz?
Kitim yok.
dört ve dört zaten. dört ve dört zaten. Bombalar gelecek. Full bomba gelecek oraya, haberiniz olsun.
Aynen.
Buraya gelmez beyler. Buraya gelmez.
Ersem sana kit atacağım. Buraya gel istersen direkt kit vereyim. Abi sana bir tane attım direkt. Aa çatıya da atıyor bu.
Tamam.
Bendik.
Bombalıyorum o çatıyı direkt.
Tamam.
Abi uğraştırmasın o çatıyı bitiriyorum.
Beyler oynayın normal ha. Bana salmayın ya. Bitirelim bu maçı da hemen hızlıca çıkalım.
Ha bombalasana.
Çatı mı?
Al bomba aynen.
Çatıya bomba gelirse iki baygın.
Biraz geride ama. Biraz geride.
Aynen.
Solda ses mi var? Aynen.
Adam çatıda ya. Ben burada var ya çok sıkıntı yaşadım.
Solda Ersin abi.
Öldü.
Benim baygınımı çektin.
Helal.
Yok ölmedi.
Sol dediğin nerede? Duvar mı?
Abi şurada bak. Şu duvar var ya aynen. Sağda bak. Şurada. İşaret.
Aa.
Bomba yok mu?
Bayılabilir.
Şimdi bayılacak.
Çattaki yaşıyor Ersin abi seni vurabilir.
Aynen.
Abi bekle.
Sola alsanıza. Tamam.
Baygın.
Seni görüş. Abi bomba atıyor ya.
Bomba geldi.
Hayır
Tamam.
Sorun yok, sorun yok.
kurmuyor bombayı. Musab ölme.
Beyler çatı bir var.
Evet.
Ya bir bomba daha geldi abi ya. İnşallah.
Yok gelmez gelmez.
Yok alamazdım.
Ay beni almanız lazım.
Atlasana abi.
Mehmet abi senin bir şeyler yapman lazım.
Bir tutsana.
Kapıda adam.
Tut tut
Hala bomba atıyor
Gel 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 sis atacağım.
tut tut.
ya.
Tut tut.
Lan ne baygın.
Gel.
Tut tut tut. Heh.
Tamam böyle kal, böyle kal aynen.
Mehmet abi sen kesiyorsun değil mi? Bize koşuyorlar bak abi.
Memo sendeyiz, geliyor aynen. Musab sen git.
Memo oradan görebiliyorsun.
Musab sana atlıyorum, beni alabiliyor musun?
Gel gel atla.
Bakıyorum bakıyorum.
Canım az değil ya.
Sis falan var mı Yunus? Bıraksana.
Sis bir tane var. Kalkan var da.
Ersin abi hiç şey yapma abi.
Abi dayan beklesene. Ben
Aynen.
Beyler beş tane bombam var, tamam mı?
kalkayım ayağa.
Bekleyin. Full bombalayacağım.
Aa iki kişi beyler, iki. Son iki.
Ha içeri girmiş tamam.
Bekle. Full bombalıyorum orayı.
Abi iki bomba varsa öylesi daha iyi.
Memo
Direkt
Bombala kanka.
içeriye güzel bomba at.
bir bombayı uçur.
Gel gel boş ver.
Tamam, içeride adam var.
Ha burada direkt ha.
Ay nereye attım ya?
Evet.
Beyler içeri bakıyorum ben. Bimbo bomba
Dur bekle abi.
Abi buradan sağlam kesin mi?
olsa var ya.
Bomba çekilmiyor mu? Para yok mu ya kimsede?
Ersin abi oynayacak. Flash kör olacak.
Abi iki paraya çekiliyor ya. Para varsa.
O baygın bir kaldı.
Helal.
Tamam son bir, son bir.
Abi.
<laughs>
Cengiz bayağı iyi. <laughs>
Yedi benden de.
Ya abi.
Kanka canı yok ha. Canı yok.
Alan
<laughs>
Alan gelecek
alana
Çıkmayacak abi.
alan.
Alana ölecek. Alana ölecek. Alana veriyor. Okey.
girip
Helal helal.
Ha, insanı.
Ya bunlar zaman kaybı ya.
Binas.
Zamanı uzatıyor.
Vallahi bildiğin zaman uzadı.
Kaç puan abi?
yirmi beş.
elli, yirmi beş ne ya?
Ay, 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 ay.
Kill yok. Kill lazım abi.
Evet evet beyler. Acil acil acil. Ya bu nedir ya?
Abi senin şu üstten alman lazım ya.
Bu maç ama öyle kolay maç değildi ya.